Şimdi 5 yaşındaki Bahtiyar'ı ekrana getireceğiz. Gülen yüzüyle 2. Karabağ Savaşı'nın sembolü olmuştu Bahtiyar. Yaklaşık 3 ay sonra savaşta enkaza dönen evine gitti.
Yüzü gözü kan içinde ama her şeye inat gülüyor. Bahtiyar Haydarlı bu görüntüsüyle Azerbaycan halkının Vatan Savaşı'ndaki duruşunun bir sembolü olmuştu. Tebessümüne bizi korkutamazsınız mesajını sığdırmıştı sanki. Bahtiyar savaş bittikten yaklaşık 3 ay sonra yeniden evine, daha doğrusu evinin enkazına döndü. Uzun uzun baktı enkaza. Gözü oyuncaklarını, birer melek olmuş arkadaşlarını aradı. Oyunlar oynadığı, top koşturduğu sokaklardan eser yoktu. Komşularından geriye ise sadece isimleri ve hatıraları kaldı.
Evimizi dağıtdılar ermənilər. Evimizi istəyirəm mən.
Bahtiyar Haydarlı henüz 5 yaşında. Savaş, ölüm, can pazarı. Çocuk aklıyla hayal bile edemeyeceği anlar yaşadı. Yaşadığı şehri Ermenistan 5 kez füzelerle vurdu. Tanıdığı, sevdiği birçok insanı kaybetti. Yaşıtları ölüm nedir bilmezken o, bir yetişkin gibi elinde karanfillerle şehitleri anıyor. O geceyi unutmuyor.
Durdum, gördüm ki, üzüm qandır.
Aha.
Sonra da partlayış səsi gəldi.
Bahtiyar'ı 11 Ekim'deki saldırıdan 2 gün sonra Haber Global böyle görüntülemişti. Babasıyla sağlam kalan eşyasını topluyordu. Yaralıydı, buna rağmen morali iyiydi. Ama o gece yaşadıkları onun hayallerini bile değiştirdi. Akranları doktor, öğretmen olmak isterken o cephede destan yazan Şehit General Polat Heşimov gibi kahraman olmak istiyor.
Böyüyəndə nə olasan?
Polad Həşimov. Qisasını alacağam.
Gence'de, Berde'de, Terter'de üzerine bomba atılarak katledilen 100 sivilin intikamını Azerbaycan askeri sahada aldı. İkinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan yaklaşık 30 yıllık işgale son verdi. 44 günde Karabağ'da destansı bir zafere imza attı.